Meclis tatiliyle birlikte Elazığ'ımızda özellikle böyle araziye çıkmadan önce derdi kişisel olarak sorunları olan olsun, muhtarlarımız olsun, sivil toplum örgütlerinden ziyaret edenler oluyor. Yoğun bir şekilde belli saatlerimizi ayırıyoruz. Onun dışında da araziye çıktığımızda da mümkün olduğunca Elazığ'ımızın her tarafına gitmeye, yetişmeye çalışıyoruz. Bugün de bu çerçevede Yenice köyümüzdeyiz. Ev sahibi Faruk Bey'e ve Sulama Kooperatif Başkanımıza, muhtarımıza, köylülerimize ben teşekkür ediyorum. Bu sıcak ilgi, alaka karşılamadan dolayı. Burada köyümüzle ilgili özellikle Akçakiraz Belediyesi ile özel idarenin arasında kaldığı için böyle hizmet bakımından biraz mağdur edilmiş bir köyümüz. Valimiz başta olmak üzere yetkililerle görüştük. İnşallah belli sorunların çözümü konusunda belediye başkanımızla birlikte gayret edeceğiz. Ben belediye başkanımıza da bu konulardaki hassasiyetinden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah takipçisi olacağız buradaki problemlerin, sorunların. Ben tekrar hepsine teşekkür ediyorum Yenice halkına.
Seçildiği ilk günden beri sürekli sahada olan, arazide olan, milletin derdiyle dertlenen, çalmadık kapı, girmedik gönül bırakmamak düsturunu elde edinen Sayın Vekilimizi bugün Yenice'mizde ağırladık. Yenice'nin güzel insanlarıyla birlikte selamın, kelamın, muhabbetin zirvesini yaşadık. Ben teşriflerinden dolayı bütün misafirlere ve özellikle Sayın Milletvekilime hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. İnşallah sohbetlerimizde maksat hasıl olmuştur. İnşallah hizmete, yatırıma dönüşecektir bu sohbetlerimiz. Ben tekrardan bizi dinleme nezaketi gösteren Sayın Vekilimize ben bütün Yeniceliler adına, bütün Akçakirazlılar adına ben teşekkür ediyorum.